Gelinler eve doğru ilerlerken biz de mini turumuza başlıyoruz. Feyza Nur Gelin'in evinin giriş kısmında gold sonsuzluk desenli halılar dikkat çekiyor. Salonda gümüş detaylı luxury mobilyalar tercih edilmiş. Koyu tondaki koltuklarla fon perdeler, beyaz mobilyalar ve halıyla dengelenmiş. Gelinimiz mutfağını baştan aşağı açık tonlarda düzenleyerek gold detaylarla donatmış. Metrekare olarak epey büyük olan mutfak oldukça şık. Burası da yatak odası. Beyaz ve gri tonlarına yer verilen yatak odasının tarzı da salon gibi luxury.
Evime, salonuma hoş geldiniz hanımlar. Karşılamamı nasıl buldunuz?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Feyza Nurcuğum, ben organizasyonunu beğendim. Düşünüp yapmışsın ama hava şartlarını keşke göz önünde bulundursaydın.
Teşekkür ederim.
Devrildi orada.
Yani kafama devrilmez değil mi? Bu arada burada
Ve çok üşüdük.
Aa, umarım devrilmez.
oturuyorum ama. Ay inşallah.
Burada rüzgar yok. Yani şöyle, evet, e, hava şartlarını düşündüm ama bu kadar rüzgar olacağını ben de düşünmüyordum. Nazar diyelim, nazarımız çıktı. Ve orada bir olumsuzluk yaşadık diye evin içine kadar taşıdım sizin için. Biraz daha bakın dedim.
Evet. Ya Zahide'nin de hakkını yemek istemiyorum. Düne göre biraz sönük kaldı karşılama.
Değil mi? Ben düne
Yani e,
Aynen öyle, evet.
yani sönük demeyelim bence.
her gün at, at veya her gün aynı şeyler olmaz. Biraz da bence farklılık görmek istiyorum.
Yani evet.
Yoksa sen aynı şeyi mi yapacaksın?
Aynı şeyi yapacağım için demiyorum ama biraz sönük kaldı.
Yani bilemiyorum. Hmm.
Belki ben daha üstüne çıkacağım, bakalım. Görelim.
Bakalım, umarım inşallah göreceğiz.
<laughs> Görelim.
Yani dün kendini övüyordun, övüyordun. İşte benim e, evime gelince göreceksiniz bu salonun Allah aşkına. Benim salonumdan ne farkı var?
Yani çok farkı var.
Hatta benimki çok iyiydi de seninki renkler sönük kalmış bence.
Asla asla çok farkı var. Bir kere yani benim salonumda böyle absürt bir e, böyle bir çerçeve, bir tablo, bir şey yok.
Ne farkı var söyler misin?
Hanımlar, salonu yorumlamak için biraz erken değil mi? Daha ev hediyemi takdim edeceğim. Sonra gelinimiz bize sunum yapacak. Ee, sunumu yorumlayacağız. Zahide, hediyemi vermemin senin için bir sakıncası yok değil mi?
Tabii tabii verebilirsiniz. Çok heyecanlı.
Çok teşekkür
Ayna da
Bakalım ne
ederim.
çıkacak.
Şöyle kutumu da göstereyim size, gayet süslü. Teşekkür ederim.
Sesler de geliyor.
Ay evet, sesler geliyor. Bayağı heyecanlı.
Ay ya, çok
Ya
Çok
güzel.
inanmıyorum.
güzel.
Harika duruyor.
Yani e, şöyle
Harika.
Çok beğendim ben.
tam benim tarzıma, zevkime uygun bir fincan takımı. Çok beğendim gerçekten. Teşekkür ederim.
Seni yansıtacağını düşündüğüm için bu fincanları seçtim Feyza Nur. Beğenmene çok sevindim.
Evet, gerçekten de beni yansıtıyor. Çok beğendim. Teşekkürler.
Tam sana uygun gold gold her yerin ya. Tam sana gider bu.
Evet.
İçersin kahveni.
Teşekkürler.
Görmedik ki daha evin her yeri gümüş ve ayna ve beyaz bence.
Canım görmüyor musun? Her yerinde altınlar, işte <laughs> goldlar takmış takmış takıştırmış. Ne gerek varsa bu kadar kendini göstermeye.
Gözünüz, gözünüz, gönlünüz açılsın dedim sizin için.
Ya öyle mi?
Bizim de var da yani.
Hepsi sizin için.
Yani bizde de var da bu kadar takmıyorum.
Senin kadar değil ama var yani.
Takmıyorum.
Var ki takıyoruz yani. Ne yapayım? Yarısını da saklayayım mı? <laughs> Bak Emine de takmış. Diğer arkadaşımız da takmış. Bence böyle parıl parılız yani.
Tabii ki de Antepli gelinde altın olmazsa olmaz.
Parıldamayı severiz biz. Evet.
Abi ay, ya Abiyenden belli oluyor zaten.
Ay teşekkür ederim.
Yani Gaziantep deyince gösteriş diyoruz biraz.
Evet. Bu, bu ışıltılı hayatı biz seçtik tatlım.
Hanımlar söylemesi ayıp, benim kocam da kuyumcu yani. Ben takmayayım da kimler taksın?
Ya.
Aa, belli ediyorsun
Belli oluyor biliyor musun?
Evet evet belli ediyorsun.
zaten. Yani çok belli.
Ay bence çok şanslısın.
Ay kocam sağ olsun. <laughs>
Neyse bu gold sevdanı artık sunumlarında da görebilecek miyiz? Ne yedireceksin, ne içireceksin bize?
Bakalım, bakalım neler göreceksiniz.
Ben, benim beğenmem zordur yani, bakalım beğendirebilecek misin bize?
Bakalım tatlım. O zaman ben sizi daha fazla bekletmiyorum. Hemen sunumumu da alıp geliyorum.
Bekliyoruz.
Kuyruğunu da gördünüz mü? Masada sürüklenerek gitti ya.
Evet ya. Belki toz moz vardır.
Arkasından gönderiyor.
Onları silmiştir. <laughs> Bize çaktırmadan.
Seviyor ya bu ışıltılı hayat. Kuyruklu gitsin bari. Ne diyelim?
Feyza Nur kolay gelsin. Misafirlerine ne hazırlıyorsun?
Menengiç kahvesi hazırlıyorum.
Cezven de pek güzelmiş.
Bakır cezve el işlemesi.
Peki bakır cezveyi buraya özgü olduğu için mi kullanıyorsun yoksa başka bir sebebi var mı?
Lezzet bakımından ve bunlar menengiç kahvesi cezvede yapılır. Yavaş yavaş kısık ateşte. Normal makinelerde falan yapılmaz.
Menengiç sütle yapılıyor değil mi?
Evet, ilk olarak biraz sütü koyuyoruz ve iyice özüyoruz.
Fincanlarına bayıldım. Antika falan mı?
Antika değil ama e, otantik bir şey aldım. Antep işi tepsilerime uymasını istedim. Şimdi ateşe alacağım.
Sen bir yandan kahveni pişirirken sohbetimize de devam edelim. Az önce tepsilerim Antep işi dedin ya, dış çerçevesi mi yoksa içindeki nakış mı buraya özgü olan?
E, bu nakış Antep'e has bir nakış. Bunları annem biz küçükken işlemiş. Hepsi annemin el emeği. Ve bu şekilde sunum kahvesi sunum tepsisi olarak değerlendirdim ben. Bugün evimde fazlasıyla göreceksiniz bunlardan.
O zaman çeyizini görmek için sabırsızlanıyorum. Bu arada menengiçin yanında ne ikram edeceksin?
Kahvenin yanında şöyle yine kavrulmuş menengiç topları veriyorum. Bir de fıstık ezmesi ikram edeceğim kızlara.
Sen sunumlarını hazırlarken karşılamandaki olayı konuşmak istiyorum. Zahide'ye baklava yedirirken özellikle mi o şekilde davrandın?
Evet, e, Zahide bugün tüm enerjisiyle bana geldi. Dünün acısını çıkarmak istiyor bence. Ama bence ben ona beklediğini vermeyeceğim. Çünkü e, benim evimin daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Bence sunumlarımdan da belli zaten.
Sunumların gerçekten çok özenli. Bu arada elbisen de öyle. Omuz detaylarına bayıldım.
Kızlara özel hazırlandım bugün.
Elbisenin fiyatını öğrenebilir miyim?
Yani e, bunu kiraladım ben. Kiralık fiyatı üç bin T L.
Oo, bayağı iyiymiş.
Evet, bu arada kahveyi taşırıyorduk. Hemen taşmadan onu da aldım.
Kahveler piştiğine göre ben gelinlerin yanına gidiyorum. Salonda görüşürüz.
Tamamdır, görüşmek üzere.
Bakalım sunumda ne getirecek bize. Ben onu çok merak ediyorum açıkçası. Yine salonu
Yani sunumu da
Aynen.
yorumlarız.
benimkisi kadar olabileceğini sanmıyorum ama bakalım göreceğiz.
Evet hanımlar, sunumum hazır. Yorumlarınızı bekliyorum.
Bu goldlarla bu tepsi yani o kadar uyumsuz görünüyor ki ben ne re- renk olarak ne birbirine uyum olarak hiçbir şekilde bağdaşlaştıramadım yani. Ne alaka bunu düşünmüşsün?
Ee, şöyle tepsilerim eskitme, gold ve gümüşe ikisine de uyumlu. Bu yüzden yaptırdım zaten.
Hiç değil bence.
Hem gold'a uyumlu hem gümüşe uyumlu ve eskitme olduğu için bu çay e, fincanlar da böyle daha otantik eskiyi yansıttığı için bu fincanları kullanmak istedim.
Hı hı.
Ve e, ayrıntıya dikkat etmenizi isterim. Tepsilerimin içinde de Antep işi var zaten. Antep işi sunumluk bunlar. Hani genellikle söyleniyor ya çeyizlerini nerede kullanıyorsun falan.
Evet.
Bakın bu şekilde değerlendirdim ben. Sunumluk olarak kullanıyorum. Neyi beğenmedin mesela tatlım? Söyler misin bana?
Yani dediğim gibi tepsiyle bunu hiç bağdaşlaştıramadım ben.
Yani daha önce şöyle bir tepside eminim ki kahve içmemişsindir. Bunu böyle bir yorumu yaptığın için.
E, Yo alasını da içtim valla.
Yani e, şu bardağın güzelliğine bakar mısın? Şu su setinin güzelliğine bakar mısın yani? Ve özellikle size iki tane ikramda bulunmak için böyle gittim. İkili lokumluk aldım. Aradım buldum bakın. Ve takım yani gayet hoş ve güzel.
Ya. Ay canım sanki öyle öyle bir söylüyorsun ki sanki altın varaklı şeyde getirmişsin gibi böyle tutmuşsun.
Bak altın varakları var zaten.
E, orijinal altın mı bu?
Yani en azından tutup da hazır katmeri ısıtıp da önünüze getirmedim değil mi ya?
Bakayım. Yani
Güzel bir melengiç kahvesi yaptım size.
ama ben bir olay yarattım, fark yarattım.
Ay hiç de bir olay değil bence.
Katmerle süt getirdim.
Yani bir Antepli'ye yakışır bir sunum bence bu tepsiler, yani bu bardaklar.
Bakırlarım konuştu.
Bence tam Antepli damarımı konuşturuyorum şu an.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Benimkisi zaten olaydı. Yani sen de benzetmeye çalışmışsın hemen hemen böyle bir şeylere de.
Bence vasattı. Ay seninki ne alaka? Seninki bakırdı.
Yani bu e, içerisine koymuşsun şu.
Bunu görmüyor musun? Ne kadar ağır, ne kadar güzel.
Bu fincan diyor ben Roma'yım. Yani üstündeki insanlar Roma'yım,
Evet evet.
Artık ne demek istersen.
Roma'yım diyor. Tepsi diyor ki ben Antepşiyim. Adam üstündeki adam diyor ki ben Roma, hep kadın işte bak adam da var.
O adam değil tatlım.
Kad- hizmetçi de diyor ki Roma'daki işte artık sultan prenses mi? Diyor ben Antep tepsisinde benim ne işim var diyor ya.
Ben ne alaka diyor.
Yani lütfen ona çok dikkat eder misin?
Gerçekten ben ne alaka diyor. Tabii ki benim elim sakar söyleyeyim bir daha.
Lütfen.
Şöyle iyice oturtturayım. Elimi alayım içeyim ben hatta ya.
Aynen. Tamamdır.
Menengiç değil mi?
Evet, menengiç kahvesi.
Eline koluna sağlık. Böyle deneyeyim bir kere.
Afiyet olsun kızlar.
Feyza'cığım ben de kızlar söyledi zaten tepsini çok beğendim. Bu fikir de çok güzel olmuş gerçekten.
Teşekkürler.
İçindeki hani Antep işlemesini de beğendim ama herkesin ortak söylediği gibi bence fincanların kesinlikle olmamış yani.
Yani
Görsel olarak da güzel durmuyor bana göre. Hani belki sen uydurmuş olabilirsin.
fincanlar hani eski otantik olduğu için böyle biraz da eskiyi yansıttığı için, Antep işi de böyle bir biraz eskiyi yansıttığı için öyle düşünmüştüm ben.
Evet. Yani birbirine olmamış.
O yüzden yaptım.
Fincan. Fincanların eskiyi yansıttığını mı düşünüyorsun?
Evet, eskiyi yansıttığını düşünüyorum.
Yani.
Ben ayrıca tepsi çok beğendim.
Beğendim.
Yani işte Antep işi yani basbayağı çok güzel. Ben çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Ama işte yani bir uyum göremedim gerçekten. Bardakların uyuyor gibi diyeceğim ama e, yani çok karmaşık.
Bence bardaklarım gayet uyumlu. Bardaklar.
Bu da burada dantel, burada işleme, orada işleme, burada aynen.
Bebekli fincan gibi.
Şurada işleme, hep bir yerde işleme, bir tanesi sade isterdim. Su takımını yani kahvenin su bardağını sade isterdim yanında. Yoksa ayrı ayrı olarak çok güzel parçalar.
Yani ben bütün olarak da seviyorum.
Ben çok beğendim tepsini.
Çok sevdiğim için de size bu şekilde sunmak istedim aslında. Ee, ben sunumumda bir anormallik göremiyorum.
Ben tepsinin fiyatını sorabilir miyim? Yaptırdın mı böyle direkt hazır mı aldın?
Hanımlar, mendillerim vardı zaten. Bir, e, çeyizimde de göreceksiniz bunu. Bu mendillerden bende çok fazla olduğu için biraz da bu şekilde değerlendirmek istedim. Sunum tepsisinin tanesini ise iki yüz T L'ye yaptırdım.
Fincanların fiyatını öğrenebilir miyim?
Fincanlar iki bin T L. Beğenmediğiniz o fincanlar iki bin T L.
Oo, bayağı pahalı yani.
Canım bu muhteşem bardak takımının da fiyatını öğrenebilir miyim?
Altılı olarak sekiz yüz T L.
Bunları da ayrı aldım demiştin galiba değil mi?
Evet, evet.
Bunun ne kadar?
Güzel, bunun tane fiyatı iki yüz T L'ydi.
Ay pardon.
Ay gerçekten sakarmışsın ama ya.
Sakarım sakarım söylüyorum ya sakarım diye. Ama yani iki yüz liradan bir tanesi. Ay bayağı pahalı ya.
Evet.
Altı tanesi neresi baksan yani
Ee, sizin için özel aldım yani. Gayet güzel.
Dün sen demiştin galiba Feyza, e, Zahide'ye iyi bir gelin demiştin. Aynı zamanda tasarruflu olması gerekiyor demiştin.
Evet. Evet.
Bir fincana iki bin lira vermişsin.
iki bin lira.
Sunum deyince bende akarsular durur. Yani tüm parayı ona verebilirim ben. Çok seviyorum.
E tasarruf nerede oluyor burada?
Ee, tasarrufu başka şeylerle yapıyorum ben.
Ne, nelerle yapıyorsun acaba?
Merak etmeyin. Mesela altınlarla yapıyorum.
Nasıl bir tasarruf sağlıyorsun bu altınlarla? Ben öğrenmek istiyorum açıkçası.
Tasarruf yaptığım yerlerden sıkıyorum, altın alıyorum, takıyorum. Bu şekilde. Bu arada hanımlar lokumlu konuştunuz ama ikramlıklarımla ilgili hiç konuşmadınız. Sizin için özel olarak taze fıstık ezmesi yaptırdım ve kavrulmuş menengiç. Buyurun, afiyet olsun, bir tadına bakın isterseniz.
Yani bizim buralarda bunlardan bulmak çok kolay ama bizim için özel mi yaptırdın?
Deneyebiliriz.
Evet. Zaten yiyince de anlarsın, taze.
Yani kuru yemişçilerde her yerde önünde duruyor.
Yok tatlım, kuru yemişçilerde oradan almam ben, özel yaptırırım.
Ne özelliği var peki bunun?
Hanımlar, kuru yemişçilerde satılanların fıstık oranı yüzde elli ise bunun fıstık oranı yüzde doksan diyebilirim size. Bunu özel olarak bir tanıdığımızdan yaptırıyoruz ve bize fıstık oranı yüzde doksan falan kullanıyor yani.
Tanesi ne kadara geliyor acaba bunun?
Tane olarak bilmiyorum ama kilogram olarak alıyoruz. Kilo olarak ise bir kilosunu bin sekiz yüz T L'ye alıyoruz.
Bayağı.
Aşırı pahalı.
Bizim buralarda da zaten buna yeşil altın derler. Bilmeyen yoktur. Altınla yarışıyor fiyatı da zaten.
Ben şöyle şu yediğimiyle şunu alayım. Altınlarım da yok, altın yarışıyor ya.
Aa, evet evet sen bozdur.
Giderken yiyeyim ya. İstersen bırakabilirim yani.
Yok, alabilirsin, bozdur kendine altın da alabilirsin.
Yok canım niye şakalık var?
Aşkım al benimkileri de al ya.
Aman hayır kızlar ne şakalık var. Verin alın ben yerim
Aa, buradan da
Ver tatlım
ya.
alabilirsin.
ver. Bozdur bozdur altın al sen.
Değil mi canım?
Evet.
Ay vallahi iyi ki almışsın.
Rica ederim canım.
Ay şöyle arkama da koyayım şöyle.
Altın eşittir fıstık.
Evet.
Unutmayayım. Şöyle.
Al
Ay.
Şaka gibisin ya.
hayatım al.
Açım şu yarımın kalmış o kalsın.
Topla. Topla canım.
Zümrüt'cüm keşke arkadaşlarına da bıraksaydın biraz. Belki yemek isterler.
Yemediler ya sabahtan beri kız buraya koymuş yani. Açın da yiyin yani. Yememiz için koymuş değil mi burayı?
Evet.
Yiyelim diye koydun. Kilosu da bin sekiz yüz liraymış yani belki şu bir kilo gelir. Gideyim de kendime şöyle bir gram altın falan alırım belki. Yarın Emine de belki takar gelirim gram altını bozdurup böyle.
<laughs> Tamam tatlım.
Yarın bir sürpriz yapabilirim yani.
Tamam, ben sana giderken biraz daha vereyim o zaman.
Aynen devamını versen bana.
Biraz daha olsun. Tamam.
Çünkü seninkisi bayağı uzun, gözüm kaldı. Şöyle bakmayayım da.
Ay.
Az bak.
Canım biz göstermiyoruz.
Benim gözüm çok kalır.
Göster yani göstermiyoruz.
Aynen kız var da yani göze batmayalım dedik.
O yüzden takmıyoruz. Sen de söylüyorsun oradan öyle öyle.
Ne zaman takmayı düşünüyorsunuz peki?
Yani
Kend-
Yani
yok.
Göstermiyor, saklıyor musunuz bunları?
ikinci gün bugün.
Ben kendi günüme saklıyorum.
Benimki yüz görümlü gibi saklıyorum. Çok sevmediğimi söylemiştim. Böyle böyle kendimi gösterecek kadar sevmiyorum ne böyle. Bana görgüsüzlük geliyor. Bu kadar üst üste takmak yani.
Yani olmadığı için böyle yorum yapıyorsun. Olsan da eminim hepsini üst üste takardın. Bak Zümrüt arkadaşımız bence çok doğru söyledi.
Ben yani seviyorum.
Seviyorum ama evet
Şu an kendi günüme
Bence hiç alakası yok.
olanı takıyorum.
saklıyorum altınlarımı.
Hiç alakası yok.
Şu anlık bunları takıyorum böyle. Kendi günüme saklıyorum kızlar.
Sana da çok yakışıyor tatlım.
Ay teşekkür ederim.
Yani hiç zarif zarif dur, zarif durum.
Bence sen kendine yakışmadığını düşünüyorsun. Biz kendimize yakıştığını düşünüyoruz.
Bana her şey yakışır bu arada da yani ben e, zevk meselesi.
Hanımlar, tartışma büyümeden en iyisi salon yorumlarına geçelim. Gelinimizin salonunu ben önden gezeyim, siz de kahvelerinizi içip öyle başlarsınız.